Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün bu videoda klan savaşlarının iki tane saldırı hakkını sizlerle birlikte canlı kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Klan kalesi takviyemi aldım bu arada. Hangi orduyu kullanacağız arkadaşlar? Bu efsane dediğimiz orduyu kullanacağız. Bu nerf mi yedi bilmiyorum ama bir yerde işler ters gidiyor arkadaşlar. Çözemedim. Hani bir önceki klan savaşında iki tane hesabı aldık. Abi ondan hiç mi üçlük atamayız ya? Çözemedik ama bilemiyorum. Şimdi burada bana önerilen, tavsiye edilen on dört. Abi yukarılara fazla saldırmak istemiyorum. Yıldız almak adına saldırı yapacağım. Neden yıldız almak adına? Çünkü her saldırıda ben bir yıldız veya iki yıldız alıyorum arkadaşlar. Hani bu yüzden üç yıldız üç yıldız alıp benim şu şeyi, hani sürekli savaş yapıyorum abi. Sürekli şuradaki şu iki, iki bin dokuz yüz on yedilik kısım ilerlemiyor. Şunu biraz ilerleteceğim. Biraz klan savaşı yıldızı da kasacağım kendime. Bakalım öyle bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Burayı her türlü bu balonlarla üçleyeceğiz abi. Tertemiz. Şimdi böyle <laughs> söylüyorum, üçlenmiyor arkadaşlar. Sonra bana giydirmeyin. Şöyle bir taktik uygulayacağız. Şu hava patlatıcısını ve şu hava savunmasını alacağız. Aynı şekilde buradakini de alacağız. Aynı şekilde ya şunu ya şunu. Yani şu taraftakini alacağız arkadaşlar. Aşağıdan binaya da uğrayıp binayı da alıp yukarı doğru dimdirek gitmeyi planlıyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı nasıl bir şey olacak. Göreceğiz bakalım. Şimdi birlik bir euro falan fişman cart curt her şey tamamsa saldır diyoruz abi, gidiyor. Tamam, üçleyeceğiz ama kesin gibi duruyor ama şimdi erkenden konuşmayayım, bana giydirmeyin. bir iki üç tane attım abi, temiz. bir iki üç tane attım abi, temiz. Şu yukarıdakini bırakacağım. bir iki üç tane de şuraya attık, temiz. Şimdi balonlarımızı seç, dur. Şu tam binanın olduğu yerden göndereyim. Geçerken binaya uğrayıp binayı da alsınlar. Kalanları hepsini göndereceğim abi. Ne var ne yok gönderiyorum. Hiç beklemeyeceğim. Şu binanın üstüne bir özellik patlatacağım abi. Şuraya da bir adet öfke şekilde gitsinler diye. Hava savunmasını aldıktan sonra abi şu kısma da bir adet öfkelendirme atacağım. Orada kaya saçarları bana zarar verebilir. Kaya saçarlarının bir tarafına da bir dondurma atayım da abi. İkisi birden vurunca sıkıntı yapıyor. İkisine birden atamadık. Birini attık. Birini dondurduk. Bakalım geldi gibi arkadaşlar. Son işte okçu kuleleri var havaya vuran. İşte başka da bir şey kalmadı. Kaya saçar da indi. Temiz bir üçlük geldi abi. Dedim ya üç, üç dedik abi. Biraz sağlam bir köy olsaydı biraz Yusuf Yusuf edebilirdik ama burayı üçledik. Özellikleri basayım mı abi bilmiyorum. Krala dediğim gibi önceki videoları izlediyseniz eğer krala öyle bir şey yapacağım ki abi bakın. Yeni bir tüyo daha verdim. Her videoda tüyo veriyorum. Krala öyle bir şey yapacağım ki Felaket bir şey olacak. Kimsenin para verip de yapamadığı bir şeyi yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Takipte kalın. Onu da bir videoda bir şeyde yapacağız abi. Belki videoda da yapmam. Sizin dikkatinizi ölçmek amaçlı bir yaparım. Bakalım gör, görecek misiniz, göremeyecek misiniz, anlayacak mısınız, anlamayacak mısınız göreceğiz. Şöyle savaş haritası diyelim. Bu arada arkadaşlar savaş daha yeni başladı. Yani kaç on beş yirmi dakika falan geçmiştir maksimum ya da belki bir saat bile geçmemiştir yani o derece. sekiz saldırı yaptık, on sekiz yıldız aldık. Onda rakip hiç saldırı hakkını kullanmadı. Neden erken başladım abi? Son sa-, son dakika giriyorum, son saat giriyorum. Lan bu düzene az önce bakmadık mı? Son dakika giriyorum, son saat giriyorum abi. Bize sadece hani ikide kalanları üçlemek kalıyor. Yıldız gelmiyor, bir şey gelmiyor. O yüzden ben de böyle bir şey yaptım abi. Erkenden saldırayım dedim. Bakın burası bir tık daha iyi bakın. Bir tık daha iyi. Buraya saldırabiliriz arkadaşlar. Dur şöyle bir gözcülük bir yapalım. Şu yukarıdaki şu okçunun yanındaki hava savunmasını bıraksak tamam mı abi? Şunu indirsek, şunu da aşağıdakini de aynı şekil indirsek. Sonrasında şunu da indirsek. Şu kısımdan abi, şu kısımdan bıraksak hem monolit alırız geçerken şunları falan şu kısmı dümdüz edebiliriz. Şu zehir büyüleri, zehir kuleleri çok zarar veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sıkıntı yaşıyoruz ama olsun, orduya devam. Şimdi birlik büyüre falan fişman cart curt her şey tamam. Şu şey var ya arkadaşlar, iki tane biri, birim alıyor ya şuraya. Neydi bu araba maraba falan fişman. Bu çok dikkatimi çekiyor. Ünlem var ya kırmızı. İki tane tutmaya çalışıyorum. İki tane de olunca çok garip oluyor. Kafam karışıyor. O yüzden bir tane olunca da ünlem oluyor. Yapacak bir şey yok. bir, iki, üç tane şuraya attık. bir, iki, üç tane şuraya attık abi. Temiz. bir, iki, üç tane de şuraya attık. Hem etrafına da zarar verdik. Tamam mı? Şuradan hafif içeri doğru hop ne var ne yok abi hepsini gönder. İçeri doğru. Şurada bir adet öfkelendirme basacağım abi. Tamam mı? Sonra şuraya da bir öfkelendirme basacağım. Şurada da bir özellik patlatacağım. Özellik sadece bize yaradı. Şuraya da bir adet dondurma atıyorum. Balonlara üflemesin diye. Burada beş tane şey kalmış. Şunları da şuradan bir yerden salla ya. Ne var ne yok salla. Bakalım savaş geldi mi? Bina kaldı arkadaşlar. Çok yani tekte de kalabiliriz. Bilmiyorum. Şu anda sonuç bize ne gösterecek? Hakkımızda hayırlısı. Kahramanlarımızın kraliyet şampiyonu ve kralın özelliği duruyor. Kral içeri doğru ilerlerse eğer ki şayet geldi abi. Temiz bir üçlük daha geldi. İlk defa bir videoda üst üste üç yıldız mı aldık oluyor şimdi. Bu anı tarihe mi geçirelim? Ne yapalım abi bilmiyorum.
Gerçi üç yıldız da daha henüz gelmedi <laughs> arkadaşlar. Lan yine gelmedi abi. Vallahi gelmedi ya. Lan balon vardı, ne oldu? Balonlar yattı. Şans yok abi, ne yapalım ya. Kadersiz, bahtsızız ya. Lan her şey gidiyor. Tertemiz oluyor köy. Ama yine üçlük gelmiyor abi. Aşacağız be. Bugünleri de aşacağız. Kralın özelliği var. bir dakika yirmi iki yirmi üç saniye süre, yirmi saniye süre var. Kralın özellik gitti. Tekli özelliğimizi yedi. Ama olsun, hala şey hayatta. Arkasındaki o kuş var ya, anka kuşu hayatta. Ama yattık abi ya. Vallahi yattık. Lan balonlar niye eridi? Şu tekli mi eritti onu? Ne yaptı? Şu zehir kulelerin de Allah bin türlü belasını versin. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Lan tam tarihe geçiyorduk. Üst üste iki tane üç yıldız alacaktık. Lan böyle bir şey olabilir mi? Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Şuradan savaşı bitir ya. Allah onların bin türlü belasını versin. İki yıldız aldık. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.